Evet hanımlar, herkese merhabalar. Tabii ki geçen sene satış rekorları kırdığımız harika kazayağı elbiselerimiz yenilenmiş haliyle sizlerle. Nasıl peki hanımlar? Hemen göstermek istiyorum. Geçen sene de yine birinci sınıf bir kumaştı. Şimdi ise esnekliğiyle ve yumuşak yapısıyla efsane bir ürün oldu. Harika göz alıcı renklerle 50-52 bedene kadar hızlı kargoyla hemen kapınızda ve tabii ki şu harika kalıbını göstermek istiyorum. Arka kısmı da bu şekilde bir beden zayıf gösteren efsane ürünlerimiz sizlerle.
Hanımlar herkese merhabalar. Kapitone'de muhteşem bir tunik modeliyle karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf kapitone kumaştan üretilmiştir. Çok güzel bir dokusu var. Tunik boyumuz 90 santim. Önden çıt çıt düğmeli, yanlarda cepleri bulunmaktadır. Üzerimde görmüş olduğunuz renk bej, siyah, haki, kahve ve lacivert olmak üzere tam 5 renk seçeneği bulunmaktadır. Üstelik 52 bedene kadar. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz. Hanımlar herkese merhabalar. Her dolapta olması gereken basic bir takımla karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf oyşo kumaştan üretilmiştir. Tunik boyumuz 90 santim. Sağ tarafında yırtmacımız mevcut. Pantolonumuzun beli lastikli ve 100 santimdir. Üstelik 54 bedene kadar. Üzerimde görmüş olduğunuz renk lacivert, siyah, kahve, haki, füme ve bej olmak üzere tam 6 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz. Hanımlar herkese merhabalar. Kurtarıcı Kapitone Mont'la karşınızdayım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bütün detayları muhteşem. Kurtarıcınız olacak. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf kapitone kumaştan üretilmiştir. Ürünümüz 120 santim boyunda. Yanlarda cepleri bulunmaktadır. Şu şekilde zincir detaylarımız var. Önden çıt çıtlı kapşonumuz mevcut. Üstelik 54 bedene kadar. Üzerimde görmüş olduğunuz renk bej, lacivert, yağ yeşili, kahverengi ve siyah olmak üzere tam 5 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz. Hanımlar herkese merhabalar. Kışlık ürünlerde sizler de benim gibi tam tesettüre uygun ürünler bulmakta zorlanıyorsanız muhteşem bir ürünle karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf iki iplik kumaştan üretilmiştir. Kap boyumuz 130 santimdir. Önden çıt çıtlı, yanlarda cepleri bulunmaktadır. Kollarımız lastikli. Pantolonumuzun beli lastikli 100 santim. Üstelik ürünümüz 56 bedene kadar. Üzerimde görmüş olduğunuz renk kahverengi, açık gri, lacivert, siyah, antrasit ve bordo olmak üzere tam 6 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.